Işık hızında bilmeceleri, komboları paylaşan kanaldan merhabalar canlarım. Rüzgarlı bir günde dışarıdayız. Birlikte enigmamızı çözeceğiz. Umarım rüzgar çok mikrofonumuzu etkilemiyordur. Şeydoş'la birlikteyiz.
Selam.
<laughs> Hemen bize Şeydoş söyleyecek. Maden kısmına geldim. Enigma kısmına geldim ve hemen söylüyorum. Bir renew, iki kitchen, bir renew, iki kitchen, üç north olacak. dört piano, beş female olacak. altı wall, yedi huge olacak. sekiz shield, dokuz present, on farm, on bir hello, on iki lider olacak. Doğruluyorum. Bu şekilde iki buçuk milyonumu alıyorum. Yazamayanlar ekran görüntüsünü lütfen alsın. Hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize çok iyi bakın ama çekiliş var Telegram'ımızda. Aşağıdan abone olup Telegram'a katılırsanız siz de buna katılmış olursunuz. Hamster videolarında görüşmek üzere.